Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Küp çözümlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere piramit küpün çözümünü anlatacağım. Öncelikle piramit küpü tanıtalım. dört tane yüzeyi var. Hangi renkler var? Evet, sarı, kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere dört tane yüzeyi var. Dönüş şekli de bakın şu şekilde dönüyor. Evet, üç katmanlı bu küp. Bakın birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman şeklinde dönüyor şu şekilde. Evet. Yapımı zor değil. En ince ayrıntısına kadar anlatacağım bugün sizlere. Şöyle küpümüzü öncelikle bozalım. Hem bozarken de nasıl hareket ettiğini görün. Şu şekilde. Evet, şöyle rastgele küpümüzü güzelce bozuyoruz. Evet. Evet, küpümüzü güzelce bozduk. Evet. Şimdi bu küpe başlarken öncelikle şöyle bir üst nokta belirliyoruz. Mesela burada üst renk nedir? Yeşildir. Bu yeşili kendi rengine götürüyorum. Bakın şu şekilde götürdüm. Ve şu şekilde bir çapraz yapacağız. Bakın şöyle şurası, şu ikili, bu uç ikili ve bu ikili aynı renk olacak. Yeşilse ben yeşil arıyorum. Bakın şu anda bu ikisi yeşil, bu ortası yeşil. Şurayı yeşil yapabilirim ben çevirerek. Ama şurayı yapabiliyor muyum? Bakın burası olmuyor. Bu nedenden dolayı eğer bu tarafta olmadıysa şu üst ikiliyi bir sağa kaydırıyorum. Evet. Ve şu yanları çeviriyorum bakın. bir, iki, üç. Yeşil geldi mi? Gelmedi. O zaman bir kere daha çeviriyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar çeviriyorum bakın. bir. Bakın buranın yeşili geldi. Diğer tarafı çeviriyorum. Bakın şu ikiliyi çeviriyorum. Bakın bir, iki. Evet, şu iki kısmı bakın bir, iki. Çeviriyorum. bir, iki. Yeşil geldi mi? Geldi. Sonra şu yeşili de tamamlıyorum. Evet. Şurası tamamlanmış oldu. Şunlar da tamamlanmış oldu gibi görünüyor ama bakın şuradaki tamam, şuradaki yanlış, buradaki yanlış yerde. Evet. Yeşil ne olması lazım? Sarı olması lazım. Yeşil ne olması lazım? Kırmızı olması lazım. Yerleri değişik. Şimdi şu işlemi yaptıktan sonra bakın şuralar benim için önemli değil. Şu ikiler önemli. Şu uç ikililer önemli. Bu uç ikilileri yaptıktan sonra şu orta renklerin yerlerini koyacağız. Bakın şurası yerine yerleşmiş. Yeşil, mavi yerleşmiş. Şimdi yerleşmeyenleri yerleştireceğiz. Öncelikle bunu çıkartmam lazım. Nasıl çıkartacağım? Bakın şöyle şu alt ikiliyi İleri yaptım. Şu yan taraftakini yukarı aldım. Tekrar geri aldım. Evet. Evet, şunu da çıkaralım. Çünkü bu yerinde değil. Bakın ileri aldım. Şu taraftaki ikiliyi ileri aldım. Yeşili geri aldım. Evet. Şimdi e, yeşil kırmızı. Bakın bu yeşil kırmızı. Biz yeşili getirmek istiyorsak kırmızının üzerinde değil mi? Bakın kırmızı yeşil. Şimdi bu yerleştireceğimiz yer aşağıda ise üst tarafı. Bakın şu şekilde üst tarafı oynuyoruz. Üst tarafı çıkarttım. Evet, şu şekilde yeşil kırmızıyı yeşili yeşile yerleştirdim. Bakın şu şekilde yeşili geri aldım. Bakın yeşil kırmızı yerleşmiş oldu. Şimdi ne kaldı? Şuradaki yeşil sarı kaldı. Bunu bir çıkaralım şu şekilde. Şöyle yaptım. Geri aldım. Evet. Şimdi bakın sarıyı kendi rengine götürmem lazım. Evet, yeşil sarı. Nerede yine? Altta. O zaman şu üst ikiliyi çıkartıyorum. Evet. Yeşil sarının yeşilini yeşillerle buluşturuyorum. Şu şekilde yeşili geri çekiyorum. Mantık burada şu. Eğer bu alttaysa mesela e, şu yeşil yeşil sarı alttaysa üst tarafı çıkartıyorum. Eğer üstteyse de alt tarafı çıkartıyorum, yerleştiriyorum. Yani buradaysa bunu yerleştiriyorum. Alt tarafı alt ikiliye oynuyorum bakın her zaman. Şimdi birinci katmanı tamamladıktan sonra üç tane ihtimal oluyor. Bu nasıl bir ihtimal? Şimdi renkleri renklere götürelim. Şu maviyi maviye götürelim bakın. Evet. Kontrol ediyorum. Bir tane L, bir tane ters L şekli olmuşsa bu L'ler arka tarafta kalacak şekilde bozuk yüzey bana bakacak şekilde küpü tutuyorum ve şu işlemi yapıyorum. Sol taraf bir aşağı. Bakın ikilileri oynuyorum hep. Sol taraf bir aşağı, sağ taraf bir aşağı, sol taraf bir yukarı, sağ taraf bir yukarı. Ne taraftan başlamış? Sol taraf bir sağ, ikilileri oynuyorum. Şey sola, sol taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, üst taraf bir sağ. Evet, yeşiller oldu. Aşağı alıyorum. Ve tekrar renkleri renklere götürüyorum.
Evet. Şu şekil oldu. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Evet. Sağ taraf bir, şey sol taraf bir aşağı, sağ taraf bir aşağı. Sol taraf bir yukarı, sağ taraf bir yukarı. Ne, ne taraftan başlamıştık? Soldan başlamıştık. Üst taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, üst taraf bir sağa, aşağı. Evet. Tekrar renkleri renklere götürüyorum ve kontrol ediyorum. Şimdi bakın ters L, ters L oldu. Ters L, ters L olduğunda, bakın ters L, ters L olduğunda ters L'nin bir tanesi bana bakacak, bir tanesi solumda kalacak şekilde aynı formülü tekrarlıyorum. Bakın şu bozuk kenardan başlıyorum. Sol taraf bir aşağı, sağ taraf bir aşağı. Sol taraf bir yukarı, sağ taraf bir yukarı. Evet, ne taraftan başlamıştım? Soldan başlamıştım. Üst taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, üst taraf bir sağa. Yeşiller oldu. Aşağı alıyorum. Evet. Ve küpümüz tamamlanmış oluyor. Şimdi ters L'yi yaptık. Bir de düz L'yi yapayım. Şimdi o konuma getirip tekrar gösteriyorum. Şimdi son ihtimal şu şekilde bakın. Bir L olmuş ve L olmuş. Eğer L L olmuşsa, bakın L şeklinde, L şeklinde olmuşsa L'nin bir tanesini sağ tarafıma alıyorum. Bir tanesi bana bakacak şekilde aynı formülü uyguluyorum. Evet. Bakın bozuk kenardan başlıyorum. Şu bozuk kenardan başlıyorum. İkili bir aşağı, sağ taraftaki ikili bir aşağı, sol taraftaki aşağı bir aşağı, sağ taraftaki ikili bir yukarı, sol taraftaki ikili bir yukarı. Evet, ne taraftan başlamıştık? Sağdan başlamıştık. Üst ikili bir sağ. Evet. Sol taraftaki ikili bir yukarı, üst bir sola. Evet, yeşiller olunca aşağı alıyorum ve bu şekilde küpü tamamlamış oluyoruz. Evet, özetlemek gerekirse öncelikle bir yüzeyi yapıyoruz. Bir yüzeyi yaparken önce bakın şu şekilde şu uç ikilileri yapıyoruz. Sonra şuraları yerleştiriyoruz, ortaları yerleştiriyoruz. Ortaları yerleştirdikten sonra üste bakıyoruz. Eğer üstte ters L, ters L olmuşsa ters L'nin bir tanesi bana bakacak, bir tanesi sola bakacak şekilde formülü yapıyorum. Eğer ters L, T, ters L değil de düz L olmuşsa düz L'nin bir tanesi bana bakacak, bir tanesini sağıma alacağım ve formülü yapacağım. Bu şekilde küpümüzü tamamlıyoruz.
Evet, anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Çok zor bir küp değil. Sadece bir tane formülü var asıl. O formülü bildikten sonra çok rahat çözebilirsiniz. Öncelikle birinci katmanı yapma şeklini göstermiştim. Birinci katmandan sonra da tek formülle çözüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.